Bugün de bu Vamık Volkan Günleri ikinin özellikle narsisistik ve borderline vakalardaki hem nesne ilişkileri hem derinliğine çalışma konusunda vakalar üzerinden pratik, karşılıklı, interaktif bir şekilde üç günlük tatlı bir çalışmamız olacak. Ee, hocam böyle yormadan öğretiyor. Ee, şimdi doksan altı yılında ben hocamın İzmir'deki ilk tanıştım e, workshop'una katıldım. E, hocam hatırlar mı bilmiyorum. Bir e, psikanaliz günlerinde Halime Odağ'da vermiştiniz. Bir de ayrıca bir konferans salonu dışarıda bir günlük e, üç yüz dört yüz arkadaşın katılımıyla bir akşama kadar süren cin vakasını anlatmıştınız. Ben de tek kameraman olarak orada <laughs> böyle e, bir elli altmış kiloluk bir kamerayı sırtımda e, hocamı habire kaydettim. O konuşma bir sekiz saatlik falan bir konferanstı, hocamın konferansıydı. Ee, bana çok çok yararlı oldu. Ben bir kere defalar o konferansa oturdum, izledim, oturdum, izledim. Cümle aralarını her dinlediğimde ve izlediğimde farklı bir dünyayı keşfettim. Ee, tabii öyle boyutsal bir şey var ki biz okuyorsunuz, inceliyorsunuz, anlamınız bir noktada e, ah be yakaladım diyorsunuz. Çok kendinizi zengin hissediyorsunuz. Üç ay sonra aynı konferansı tekrar istiyorum. Buraları nasıl kaçırdım ben diyorsunuz. Tekrar zenginleşiyorsunuz. Onun için e, bir bilim insanı konuşurken arkasındaki her kelimenin inanılmaz bir derinliği var. E, belki onu böyle çok gayet ortaya atıyor, seriyor hocam zengince. Bizlerin alma kapasiteleri çok zayıf olduğu için onları dış anlamlarıyla alıyoruz. Oradaki e, kelimeler, vakaların incelikleri ve detaylarını zaman geçtikçe anlayacağız. Hocamız da bizim kusurlarımızı bağışlasın. E, biz de yavaş yavaş bir şeyler yapacağız. Sözü hocama bırakıyorum. Teşekkürler.